Dil Eğitiminde Online Platformların Etkin Kullanımı Semineri Sakarya Üniversitesi Yabancı Diller Bölümü tarafından, Dil Eğitiminde Online Platformların Etkin Kullanımı konulu seminer verildi. S A Ü Yabancı Diller Bölüm Başkanı Doktor Ulvican Yazar tarafından S A Ü Vakfı Özel Okullarında görevli İngilizce öğretmenlerine yönelik verilen seminerde, hibrit öğrenme yöntemi içinde önemli yeri olan online platformların etkin kullanımı anlatıldı. Seminer, yapılan sunumun ardından soru-cevap bölümü ile devam etti.